Merhabalar.
Merhaba.
Bugün evet
<laughs> A yüz bir kırtasiye alışverişimiz arkadaşlar.
A yüz birden kırtasiye alışverişi erken oldu biraz.
Yani <laughs> okula geldim.
İlk önce kiminki geliyor?
Aman Tanrım.
yüz elli liraydı arkadaşlar.
Hayır kanka.
Dur.
dört yüz elli lira. Karıştırdım.
<laughs> Neyse arkadaşlar bu yirmi lira. <laughs> Yaz, yazıyor mu diye baksana.
Arkadaşlar ben bu kalemleri çok seviyorum.
Defter getirsene.
Defterim var mı? Var.
Var kalem. Ay kalem yok.
Aferin edelim.
Bakın bir de yazmıyorlarmış. Var bir patlarım.
Kanka bak.
Ölürüm. Mürekkep çıktı.
Kanka mürekkebi çıktı.
Bileklik mi?
Allah belanı versin, mürekkebi çıktı diyorum.
<laughs> Ya Taneemm bantlı oluyor, bantlı oluyor.
Ya. Kanka şunu bir tak.
Azıcık kayın da götüm sığmadı.
Al oldu. Öyle yapma.
Azıcık kayın.
Evet arkadaşlar.
Ya onu da öyle yapma, çıkacak bu da biliyorum ben.
Merhaba, hoş geldin. Evet arkadaşlar, kalemlerimiz patladı.
Heh.
Kanka bu ne biçim bir kalem ya? Blok değil.
Olacak olacak.
Oo.
Oha çok iyi bu.
İfşa sayfamı.
Kanka.
E dur.
Bu ne bakayım lütfen.
on sekiz liraydı bu.
Sürpriz sürpriz sürpriz.
Lütfen bakayım.
Kalem görünce.
Kanka bu gene.
Evet, onu bantla.
Oo, vallahi niye bakayım?
<laughs> on lira çünkü.
Getir onu.
Dokuzuncu sınıfta
on lira çünkü her şey.
Getir, getir, getir.
on lira değil mi?
Evet.
Her şey on lira.
<laughs> O on bir liraydı.
Getir onları. Video, be video bekliyor, getir onları.
Ay ya baksana hepsine bir bak.
Tamam al al bir de al bundan bak.
Arkadaşlar Hamza'ya aldım ben bunu.
Pastel bu.
Hamza kim?
<laughs> Kardeşim onu da şey.
Kardeşi.
Bu yüz elli lira, bu da yüz elli lira. Şaka şaka. Bu on bir lira, bu da on dört beş. on dört beş.
Ver, o benim kalemim. Evet, kendime şöyle bir kalem seti aldım.
Ayıralım.
Bu da kardeşin almışsın.
Evet. Kendime aldım ben. Neyse bunu Hamza'ya aldım.
Bunu bana sen sensin.
Poz verme arkadaşlar.
Al.
Çekiyor.
Tamam sen bilirsin.
Oha kaç tane aldım?
altı tane aldım.
Bir tane versene bana.
Al.
Bak bak daha sonra.
Lan altı tane almış.
Arkadaşlar bundan altı tane aldık. Bunu Hamza'ya
Bence almak için almışsın.
Evet sana ne? Almak için aldım. Arkadaşlar işte böyle aldık. Bir baksana renklerine.
Arkadaşlar.
O ne?
Bunlar kanka bunlar.
Bu otuz lirayı biliyor musun?
Oha! Bir kalem yirmi lira.
Evet. Oha kanka çok iyi yazıyor.
Sema!
Merhaba. Kanka çok iyi yazıyor bu arada.
Evet baksana.
Baksana.
Lan ben
Daha sana silgi vereceğim. Silgi aldık on yedi lira.
Evet bunlar yazıyor. Şöyle.
Ne hangi renk vereyim sana? Yeşil mi siyah mı?
Ne? Siyah.
Ama küflenmişe benziyor Allah aşkına. Neyse böyle biz diyorlar. Şey aldık.
Ver getir bize.
O da, o da benim, bu daktil aldık.
Tamam. Tamam gösterebilir.
Açacağım açacağım. Bu yedi liraydı. Bunu Hamza'ya makas aldım, beş liraydı.
Bunu e, slime yapacağız, üç liraydı.
Merhaba.
Ben sarılmadım.
Kes.
Ben ne git.
Aa saçım.
Ay ne oldu?
Bir şey olmadı. Saçımı aldım.
Tamam bundan yapalım.
O.
Ve evet arkadaşlar bu üç buçuk liraydı.
Yarın Tamam yapalım. Ya niye bu ucuz?
Sen de git.
Süper. Bak.
Neyse bunu açıyoruz.
Az.
Aa, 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 ba bağcım peteğe takıldı.
O fişi ben saklayacağım.
Bağcım peteğe takıldı. Bağcım peteğe takıldı. Kanka bağcım peteğe, kanka bağcım peteğe takıldı.
Sen orada kal.
Kanka, kanka bilerek gelmiyor. Vallahi gelmiyor.
Neyse şunu da... Çok yumuşak. Allah çok, çok iyi. Aa, beğendim.
Kanka benim bağcım peteğe takıldı bu arada.
Ben kaç aldım? Bu da üçüncü oluyor bu arada.
Kanka vallahi bağcım he.
Hamza, Hamza bana diyor ki sürpriz yap, al sana sürpriz işte. O ne kadar biliyor musun?
Bağcım.
yirmi beş.
Kalemi versene. Kalemim nerede?
yirmi beş.
Kalemimi ver.
<laughs> Bakayım.
Kalemini bana da kendin alsana.
Bu nasıl yapıştırıyor? Kadın biraz, kasadaki kadın biraz tereddüt ediyor. Bu ne? Bu yamuk. Ay kuru lan bu.
Oğlum gerçekten çok. O yüzden bakıyor kadın.
Öyle
Göster.
bir şey yapıştıracağız şimdi. Bir dakika dur. Dur. Bu ne? Oha yapıyor vallahi yapıyor.
Geri zekalı o benim yarınki matematik şeyim.
Tam yapıyor mu? Yapıyor yapıyor. İdare eder ay.
Yarınki matematik şeyi başlamamış neredeyse.
Güzel mi bu? Bir de kalem aldık.
Hayır onlar özet özet.
O yirmi beş lira.
Yani hoca onlardan istiyor.
Ağır mı bu? Ben ağır kalem severim arkadaşlar. Çok iyi bu arada.
Bir dakika. Hemen.
Çok iyi. Açayım mı?
Bakayım.
Açayım mı?
Ay bakayım
Eşref abi rüyayı ilk
Ay
bakayım.
gördü.
çok seviyorum ben arkadaşlar gerçekten.
Bakayım.
Eşref abi rüyayı ilk gördü.
Yok.
Arkadaşlar siz alın, toplam bin yüz lira tuttu.
bin yüz yirmi bir on bir.
<laughs> bin yüz.
Sen ne kadar tuttun?
yüz, yüz on.
Benim elli yedi tuttu.
Benim seksen bir. Ha, hepiniz alın.
Hepimiz on.
Yok.
Yok o sadece benim yüz on lira tuttu. bin yüz pardon. Şöyle. Sil, nasıl siliyor bakacağız.
Uç da var. Uç da var. Uç da var.
Ne yapıyorsun?
Ay pardon.
Çok yumuşak yazıyor bu arada. Sileyim mi?
Evet arkadaşlar uçları gördünüz mü?
İdare eder.
Ha, yani. Bak otuz T L bu.
Ne?
otuz T L.
Arkadaşlar A yüz birime gidiyoruz.
A yüz birden bak biz bir şey aldık. Neyse benim bugün şeylerim bu kadardı arkadaşlar. Bugün, bugün bu kadar.
Hani?
Arkadaşlar partikül matematiğin yirmi Nisan'da şey partikül matematik.
Parti günü mü? Sen Kabataş'a gelecek mi? yüz elli lira senin ismini yazdırmadık.
Evet.
Git yazdı kendi ismini.
Tamam.
Medine. Bak bu kitaptan takip edecek kanka yirmi Nisan'da başlıyor, full tekrar yapacak adam.
Bakayım. Aa, bakayım ben beğenirsem ben alayım.
Hadi kanka videonun kapanışını yapalım.
Ya daha şey daha başlamayacağız kanka şeyden. Ee, yirmi Nisan'da üç yüz.
Nisan. Ne kadar?
Bu tüm konular mı?
Evet.
Bana da versene.
Ne kadar sürecek? otuz dört gün.
Nereden aldın?
Şeyden o sen.
Boş ver. Neyse arkadaşlar bay bay.